Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Çok değerli hükümet komiseri, değerli organize sanayi bölgesinin mümtaz şahsiyet sahibi olan kooperatif başkanları ve siz çok değerli Dersankoop üyeleri, 2015 yılı Mali Genel Kurulumuza hoş geldiniz. Dersankoop kurulduğu günden beri hakikaten birçok acılar yaşamış, sıkıntılar yaşamış, birçok üyelerimizin muzdarip olduğu haller olmuş. Ama Rabbime şükürler olsun ki son yıllarda bu bölgenin parlayan yıldızı haline gelen bir anlayışla çalışmalarını sürdürmekte. Yönetim anlayışı üyelerine hizmet etmeyi amacına koymuş bir idrakle çalışmayı ve bu konuda yapılması gereken faaliyetleri yürütmeyi hedefine koymuştur. Bundan dolayı Rabbimize hamdü senalar ediyoruz. Öncelikle belirtmek isterim, Sayın İkitelli Organize Sanayi Bölgesi Yönetim Kurulu Başkan Vekili Şaban Gülbahar Bey dün bir trafik kazası geçirmiş. Ondan dolayı buraya gelememiştir. Kendisine Allah'tan şifalar diliyoruz ve hepinize selamlarını iletmek istiyorum. Biz yönetime geldiğimiz günden bu yana emanetin idrakında olan sorumluluk anlayışıyla kooperatifimizi yönetmeye çalışmaktayız. Bizim en büyük faaliyetimiz şüphesiz ki hepinizin de dikkati ve ilgisini çeken boş olan arsamız üzerinde yapmış olduğumuz trios 2023 projemizdir. Trios 2023 projemizi 223 bin metrekare olarak ilk ruhsata bağlanan projemiz, yapılan Ar-Ge çalışmaları, mühendislik faaliyetleri ve değişen imar yönetmenindeki haklarımızı dikkate alarak en son 322 bin metrekareye çıkarmış bulunmaktayız. Hayırlı olsun sizlere.
Projenin peyzaj ve otoparkı en görkemli AVM'leri kıskandıracak bir konuma kavuşturulmuştur. Bakın, dikkat ederseniz burada bitmiş haliyle gözüken fotoğrafları mevcuttur. Sinevizyonda da gösterilmektedir. Biz her şeyden önce insanımıza kıymet veriyoruz. Bu ülkenin insanı çok kıymetlidir. Çok saygındır ve sadece kendisiyle ilgili olan bir insan potansiyeli mevcut değil bu ülkede. Bu ülkenin insanı bugün dünyanın umudu, sığınılacak olan insanların kucağı olarak biliniyor. Ondan dolayı da bizim sorumluluklarımız bir kat daha artmaktadır. Bu sorumluluklarımızı ifa edebilmek için bizim yapmamız gereken en önemli faktör elbette ki hizmet odaklı çalışmalarımız ve ülkemizi geliştirecek olan eserlere kavuşturmamızla mümkündür. Bundan dolayı Dersankoop küçük de olsa bu ülkeye katkı verdiğinden dolayı ve bu yönetim bu işi üstlendiğinden dolayı biz gerçekten mutluyuz ve siz üyelerimize müteşekkür borçluyuz. Katma değeri yüksek ürünlerin üretilmesi için tasarlanmış gıpta edilen bir proje anlayışı trios 2023 sanayi kompleksine yansıtılmıştır. Projeyle optimum fayda elde edilmesi için gerekli mühendislik, işletmecilik, teknoloji en üst noktada devrede tutulmuştur. Kompleksin mükemmel olması kadar önemli olan ikinci husus, yani kompleksin site yönetim planı da ihmal edilmemiş ve öncelikle teknik şartnamelerle dikkat edilecek hususlar tespit edilmiş, işletmeciliğinin verimlilik yönü önemsenmiştir. Projemizi incelemek üzere şantiyemize Malatya Milletvekili Mustafa Şahin Bey ile teşrif eden Gümrük ve Ticaret Bakanı Sayın Bülent Tüfekçi Bey, projemizin kurgu mantığını bizlerden dinledikten sonra hayretini ve takdirini belirterek bizleri onurlandıran şu sözleri sarf etmiştir. Biz bakanımızdan projemizi görmesini istediğimiz zaman benim zamanım yok, 10 dakikalık bir zamanım var, onu değerlendirebiliriz demişlerdi ve onu şeye getirmiştik. İki tane organize sanayi bölgesinde bizim malumunuz organizasyon yapılmış olduğu inşaat ofisine getirmiştik. İnşaat ofisinde kompleksi gördükten sonra uçak biletini saat 12.30'a, saat 9'da geldik, saat 12.30'a erteletti. Ankara'da yapması gereken iki tane toplantıyı erteledi ve 10 dakika kalacağını söylediği süreyi tam 3,5 saate çıkardı.
Ve şantiyede bir işçi gibi adım adım gezdi ve hayretlerini belirten, takdirini belirten düşüncelerini şu şekilde bizlere aktardılar. Bu proje çağdaş Türkiye'nin sanayi komplekslerine model olacak bir projedir. Ben bu projenin Türkiye'nin bütün serbest bölgelerinde uygulanması için gerekli talimatları vereceğim ve uygulanması için takipçisi olacağım. Bu projeyi ülkemize kazandırdığınız için Dersan Kooperatifi ile gurur duyuyor ve tebrik ediyorum. Biz de projemizi incelemek için zaman ayırdıklarından dolayı Sayın Gümrük ve Ticaret Bakanı Bülent Tüfekçi Bey ve Sayın Malatya Milletvekili Mustafa Şahin Beylere teşekkür ediyoruz. Projede yer alan 294 iş yeri mağaza, İkitelli Organize Sanayi Bölgesi içerisinde bulunan Dersan Kooperatifi üyelerine bu projeyle kazandırılmış bulunmaktadır. 294 tane 200 metrekareden başlayıp 14.000 metrekareye kadar büyüklüğü olan iş yerleri sizlere kazandırılmış bulunmaktadır. Hayırlı olsun. Bu iş yeri ve mağazaların hakkaniyet ve adalet prensipleriyle sizlere dağıtılması için 3 gayrimenkul değerlendirme firmasına araştırma yaptırılmıştır. Bu raporları sizlerle müzakeresi yapıldıktan sonra alacağımız karar ile noter huzurunda çekilişleri yapılacak ve tapularınız sizlere verilecektir. Sizlerden aldığımız yetkiyle mevcut iş yerlerimizin trios 2023 projesine dönüştürülmesi için gerekli olan proje çalışmamız nihai safhaya getirilmiştir. Trios 2023 projesindeki haklarınız olan tapular sizlere verildikten sonra yani yeni projemiz hayata geçirilecektir. Yönetimimiz tüm hukuki davaları titizlikle takip etmektedir. Mevcut 13 bloktan işleyen işletmelerimizin güven ortamı içinde işlerini yapmaları için titizlikle çalışılmaktadır. Biz gerçekten bir yönetimin ihtiyacı olan sorumluluk anlayışıyla elimize olan gayreti sarf ediyoruz. Belki bu sizlere layık hizmetler değildir. Ama inşallah bizim burada niyetimizde bir sıkıntı yok. Birçok şaibeler dolaştırılmak isteniyor. Birçok dedikodular bu proje etrafında oluşturulmak isteniyor. Biz bütün bu projeleri, bu çalışmaları bütün detaylarıyla siz üyelerimizle paylaştığımız için bizde gönül huzuru mevcuttur. Niye? Çünkü biz ne yapıyorsak siz üyelerimizle birlikte danışarak yapıyoruz.
Genel kurulumuzun hayırlara vesile olması için Cenab-ı Hakk'a hamd ediyor ve hepinize genel kurula katıldığınız için teşekkürlerimi iletiyorum. Sağ olun. Şimdi yoklama yapılmış bulunmaktadır. Açılışı da bu kısa konuşmayla birlikte yapmış bulunmaktayım. Ülkemizi saran terör belasından dolayı mağdur olan bizim ailelerimiz, mağdur olan Türkiye insanının her yuvası gerçekten büyük ızdıraplar yaşıyor. Sadece saldırı Türkiye'ye yapılmıyor. Türkiye'yi merkeze koyarak bütün bir İslam alemi ve mazlum insanlar bu saldırıda yara alıyor. Allah'a hamdolsun ki Türkiye'de yaşayan halklarımız iradeleriyle, sağduyulu iradeleriyle bu gelmiş olan zulüm saldırılarını bertaraf edecek iktidarda ve şuurdadır. Bundan dolayı Allah'a hamd ediyoruz. Genel kurulumuzu İstiklal Marşı'nı okuyarak başlatacağız inşallah. Saygılar sunuyorum efendim.